İnsan ancak aşkla insan olur. Aşk, iki iken bir olmaktır. Aşkın akibeti odur. Ben aşkın şerhini durmadan söylesem, 100 asır geçse yine bitiremem. Şeytan bile aşık olsa şeytanlığı ölür. Aşk öyle bir ziyadır ki, parlayınca sevgiliden başka her şeyi yakar. Mecazi aşk, altınlarla bezenmiş bir güzelliktir. Görünüşü nurdur fakat içi duman. Aşık başını verince akıl kalır mı hiç? Aşk bütün hastalıkların hekimi, kibir ve azametin ilacıdır. Topraktan yaratılan beden aşkla yücelir. Aşk, vefakar olanı esir alır. Bu dünya pazarında sermaye altındır. O dünyada ise aşk ve bir çift ıslak göz. Yaşarmayan gözden Allah'a sığınırım. Aşk nurani bir ağaçtır. Dalları ezelde, kökleri ebedde. Aşksız ömrü hayattan sanma. Aşk iksirdir. Onu canı gönülden benimse. Sevgi acıyı tatlaştırır, bakırı altın eder, bulanıkları sevgiyle durulur, dert sevginin feyziyle şifa bulur. Bir gönülde aşk şimşeği çaktı mı, bil ki o gönülde sevgi artar. Sevgi ölüyü diriltir, kulu sultan eder. Aşıkların şeriatı da Allah'tır. Mezhebi de aşk Allah'ın niteliklerindendir. Ondan başkasına aşık olmak geçici bir hevestir. Sevgiden tortulu, bulanık sular arıduru bir hale gelir. Sevgiden dertler şifa bulur. Sevgiden padişahlar kul olur. Muhabbeti de Allah'ın sıfatı bil, aşkı da. Kur'an'da onlar Allah'ı severler sözünü okudun. Bu söz Allah da onları sever sözüne eşittir. Padişahların tahtları aşka göre bir tahta parçasından ibarettir. Aşk bir çeşit deliliktir. Ona tutulan zincire vurulur oğul. Mevlâna.